Selam arkadaşlar, nasılsınız? Ya şu mumları yaktım. Dedim ki şöyle güzel bir hizalayalım. O sırada mum döküldü. İyi olmadı. Bu yanmayan mumların etkisini ben sevmiyorum. O yüzden bunları kaldıracağım. Evet, hazır mıyız? Hazırız. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Haftalık açılımı bu hafta atlıyorum arkadaşlar. Haftalık açılım için geç kaldık. İyi hissetmiyordum zaten kendimi, biliyorsunuz. O yüzden de arkadaşlar şimdi ben şöyle, hem ben de dahilim bu enerjiye. Siz de dahil olmanızı istiyorum. Bu bir kolektif bilinç olsun. Ortak enerjilerimizi yollayalım ve evrenden bize en doğru mesajlar gelsin istiyorum. Çıkmazdayım. Bana bir yol göster. Evrensel bilince soruyoruz arkadaşlar. Başlığım çıkmazdayım. Bana bir yol göster. Evet, evrensel bilince böyle soracağız arkadaşlar. Yani son zamanlarda kendimizi çıkmazda hissediyor olabiliriz. Ne yapacağımızı bilemiyor olabiliriz. Ne kadar çabalasak da bir şeylerin olmadığını düşünüyor olabiliriz arkadaşlar. İşte evrensel bilince sorduk. Bu arada kartları seçtim, tabii ki de bakmadım. Çok geniş kapsamlı olabilir. Tahminim yarım saat sürer diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Ona göre izlersiniz ve daha çok kendinizi iyi hissettiğiniz ya da iyi hissetmeye ihtiyacınız olduğu bir anda gelin bu videoyu izleyin arkadaşlar. Zaten bu videoyu açtıysanız, buraya geldiyseniz almanız gereken mesajlar olduğu içindir. Tamamen mesaj almaya odaklanın. Tabii ki de mesajların arasında kehanetler var. Eğer ben burada olan kehanetlerden sizlere vurgulamam gerekenler olursa zaten bana söyletiyor arkadaşlar. Yani kartlar bir şekilde. Ama kehanet mesajı gibi algılamazsam da bilin ki o sizin sadece hayatta almanız gereken bir mesaj. Öyle düşünebilirsiniz. Zaten kehanet dersem, hani bunu bakın burada da hani bir kehanet var dersem öyle düşünebilirsiniz. Kehanet olarak da alabilirsiniz. Kehanet nedir? Bilmeyenler için şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu enerjilere bakıyoruz ya, şu andaki enerjilere, geçmiş, gelecek ve şimdiki zaman karması. İşte orada henüz daha karşılaşmadığımız bir şeyler olabilir. İşte tam olarak ondan bahsediyor olacağım. Yani yakın zamanda karşılaşabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bu hayvan kartı mesajını sona bırakacağım. Burada bize kolektif için bir mesaj olacak. Çıkmazdayım, ne yapmalıyım? Neyle başlayalım? Evet, çok kart var tabii ki de. En iyisi ben şöyle en ilk koyduğum kartlardan başlayayım. Bu daha çok self care olarak düşünebilirsiniz. Yani kişisel bakım olarak. Normalde ben bunu sona bırakıyorum ama neden ilk başta bakmayalım ki? Böyle de bir gerçek var. Diyor ki bir memnuniyet listesi, bir şükür listesi yaz diyor, hazırla diyor. Yani bu hayatta sen nelerden şükrediyorsun, nelere şükran duyuyorsun, nelere sahipsin? Ve bunlar Neler şükredeceğin. İşte bunları bir ortaya çıkar diyor. Bunların bir farkına var diyor. Öncelikle bunların farkına varman, hatta bunları not alıp şöyle bir varlığını kabullenmen çok önemli diyor. Belki de görmezden geldiğin bir şey. Diyor ki sana görmezden gelme. Onları yaz ve gör. Onlara şükret diyor. Memnuniyet. Masaj dedi. Arkadaşlar masaj yaptırabilirsiniz. Evet, yaz ayları da geliyor. Güzel spa, hamam gibi aktiviteler yapabilirsiniz. İyi gelir ve bol bol su için dedi. Yaz aylarındayız zaten. Bunları yapmanız sizin fiziksel sağlığınıza da ruhsal sağlığınıza da iyi gelecek. Neymiş tekrardan tekrar etmek gerekirse bir memnuniyet şükür listesi hazırlayın. Yazın bunları, nelere sahibim, nelere şükrediyorum. Masaj yaptırın. Ya da işte ne bileyim arkadaşlar, kendi kendinize böyle ilgilenebilirsiniz. Güzel losyonlar sürebilirsiniz. Böyle uzun uzun işte jacuzzi'de böyle bir keyif yapabilirsiniz. Yoksa artık kendi imkanınızda, hayalinizde bir jacuzzi yaratabilirsiniz. Ya da ne bileyim şişme havuz şişirin, içine girin arkadaşlar. Yani <laughs> birçok seçenek var. Artık sizin tamamen yaratıcılığınıza bağlı. Ben insanların yaratıcı yanını ortaya çıkartmasını çok seviyorum. Evet, böyle bir gerçek var. Hani böyle yaratıcı bir hediye, yaratıcı bir girişim, yaratıcı bir hareket çok hoşuma gidiyor gerçekten de. Wow diyorum, inanılmaz bir şey. Kesinlikle o kişi o anda gözüme giriyor yani, onu söyleyebilirim. Çıkmazdayım, ne yapmalıyım? <laughs> Birden ciddiyete döndüm. Neyse, evet arkadaşlar, burada da melek kartlarımızdan iki tane mesajımız geldi. Kendine karşı dürüst ol dedi. Lütfen dikkatle dinleyelim istiyorum artık. Odaklanalım iyice, enerjilerimizi fokuslayalım. Kendine karşı dürüst ol. Yüreğini yokladığında bu durumun gerçeğini bileceksin. Seni gerekli her değişiklikte destekleyeceğimiz ve rehberlik edeceğimiz için doğruyu kendine güven içinde itiraf edebilirsin. Kendine iyi bakma cesaret ve kuvvetini bulmak için bize dayan. Yalnızca gerçek arzularına odaklandığında sana meleklerin kanatları üzerinde gelirler. Bakın şu çok önemli. Yalnızca gerçek arzularına odaklandığında ve kendine tabii ki de pek tabii ki de iyi baktığında, yüreğini yokla diyor size arkadaşlar. Çok güzel bir mesaj gerçekten de. Devam ediyoruz. Oyun dedi. Sevgili insan, işi bir süreliğine bir kenara bırakmanın zamanı. Endişelenme. Sorumluluklarına sonuna kadar göz kulak olacağız. Oyunculuk, eğlence ve kahkaha enerjini yükseltecek. Böylece yenilenmiş bir bakış açısı ve yüksek bir enerjiyle çalışmaya geri döneceksin dedi. Harika gerçekten de, bakın çıkmazdayım. Bana bir yol göster dedim. Bütün yollar gösteriliyor. İnanılmaz bir şey. Tabii almasını bilene böyle de bir gerçek var arkadaşlar. Tekrardan okumak istiyorum. Çok keyifli. Sevgili insan, işi bir süreliğine bir kenara bırakmanın zamanı.
Endişelenme. Sorumluluklarına sonuna kadar göz kulak olacağız. Oyunculuk, eğlence ve kahkaha enerjini yükseltecek. Böylece yenilenmiş bir bakış açısı ve yüksek enerjiyle çalışmaya geri döneceksin. Arkadaşlar biliyorsunuz ki söz konusu ülkenin ekonomik şartlarında ya da yurt dışında izleyenler için de artık kendinizi kısıtladığınız ne konu varsa büyük ihtimalle ekonomik olabilir ya da ne bileyim sosyal olabilir. Fakat siz kendi kendinize de mutlu olmanın yolunu bilin. Mesela çalışırken bile gün içerisinde kendinize bir vakit ayırın. Şöyle keyifli bir kahvenizi için. Şöyle bir için şöyle. Deyin. Yani kahveye odaklanın. Anlatabiliyor muyum? Şöyle keyifli bir rujunuzu yenileyin. Dediğim gibi saç değişikliği yapabilirsiniz. Artık kendinizi böyle yenilenmiş ve değişik hissettiren, eğlenceli hissettiren aktiviteleri yapın arkadaşlar. Evet. Yani kendinize bakın. Vakit ayırmaktan çekinmeyin. Mesela canınızın istediği bir şey varsa parayı biriktirin, onu alın. Çünkü o sizi mutlu edecek belli ki. İnsanın mutlu olması aslında kolay. Onu söyleyebilirim. Bakalım bunoloji kartlarımız ne diyecek? Arkadaşlar bu kartlar kehanet kartı ayrıca. Bunu da belirtmek istedim. Zor bir döngü sona ermek üzere dedi. Evet bakın zaten burada kehanet kabak gibi. Hani bu kabak lafı da benim dilime pelesenk oldu. Hani kabak şeyi duyunca artık aklınıza ben gelebilirim arkadaşlar. Kabak gibiden. Zor bir döngü sona ermek üzere dedi. Büyük resme bakın. Demek ki küçük resme bakıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Bakın yani çok önemli bir mesaj aslında. Yeni bir başlangıç görünüyor. Kehanetler geldi. Zaten kehanet dedim daha açmadan kehanet mesajları geldi. Normalde bu destede hani rahatlatıcı, motivasyonel mesajlar da var. Ama bize gelenler hepsi bir tanesi tavsiye olmak üzere, diğer ikisi şey arkadaşlar. Kehanet geldi. Tekrardan belirtmek istiyorum. Zor bir döngü sona ermek üzere. Büyük resme bakın. Yeni bir başlangıç görünüyor. Hayatınızda yeni bir başlangıç olabilir yakın zamanda. Anın enerjilerine bakıyoruz. Onu söyleyeyim. Geçmiş, gelecek ve şimdiki zaman karması. Bir onu yaşıyorsunuz arkadaşlar, bir onu yaşıyorsunuz. Belki böyle dönüp dolaşıyorsunuz. Beklemediğiniz bir şey oluyor. O sırada diğeri duruyor gibi bir döngüden söz edebiliriz. Bakalım bu kartlarımız ne diyecek? Irmağın ruhu, maceraya doğru yola koyulmak, toz şeytanı, hareketsizlikten çıkmak, kayıp pusula, bütünlüğe geri dönmek. Arkadaşlar mesajlar çok açık. Diyor ki kendin kaybolmuşsun, Ama pusula yine senin içinde. Yolu bulacak olan, yönünü tekrardan belirleyecek olan da sensin. Senden başka kimse değil diyor açıkçası burada. Kendi bütünlüğüne geri dön, kendi öz varlığına geri dön, kendi güvenini tekrardan elde et, kendini kazan. Kazan. Kendinin yapacağına inan diyor resmen. Burada son mesaj, onu söyleyeyim. Toz şeytanı dedi ki hareketsizlikten çık. Yani ki şöyle söyleyeyim, hareket etmeyen şey hani böyle bir yerde biblo gibi durar ya, şu mesela, bunun bakın tepesi bir güzel tozlanır. Bunun tepesi bir güzel tozlanır değil mi? Mesela benim matruşka da tozlu şu anda. Bakın kafası burada tozlu. Bunu böyle tozunu silmek için harekete geçirmek lazım. Şöyle aktive etmek lazım. Harekete geçirmek lazım değil mi? Olmuyorsa da işte bir takım güçler, baskılar uygulamak lazım. Artık kendi hareketsizliğinizden çıkın. İşleyen demir pas tutmaz. Burada diğer anlamı da bu zaten. İşleyen demir pas tutmaz. Elinizden gelen ne varsa, sizinle alakalı olsun ya da olmasın, bir şekilde harekete geçin. Kendi elinizden geleni yapın. Bir şey üzerinde çalışın. Kafanızı meşgul edin diyor burada. Bu şekilde zaten kayıp pusulanı da bulacaksın diyor. Sen kendin kaybolmuşsun, pusulanı bulamıyorsun orada. Toz, zaten toz var. Tozların arasında pusula kaybolmuş. İşte ay çok hızlı konuşuyorum. <laughs> Boğazıma vuruyorum şu an. Böyle bazen kendimi kaybediyorum arkadaşlar. Ama burada mesajlar çok manidar, onu söyleyeyim. Irmağın ruhu maceraya doğru yola koyulmak. Bakın harekete geç diyor yine. Macera, yeni bir macera seni bekliyor. Zaten burada da gördük, yeni başlangıçlar kapıda. Neyse maşallah diyelim. Çenemiz açık bugün. Bazen hiç konuşamıyorum biliyorsunuz zaten. <laughs> Diyor ki nehir maceraya atılma zamanın akışta ol diyor resmen. Su gibi ol diyor resmen. Toz şeytanı hareketsizlikten kaçın diyor. Yani üşenme diyor. Harekete geçeceksin zaten. Üşenme, harekete geçmekten sakınma. Çünkü bu senin kendi bütünlüğüne geri döndürecek dedi buradaki kartlarımızda. Arkadaşlar. Aynı zamanda zaten harekete geçmeniz gerekecek bir süreç de burada görüyorum. Bir kehanet olarak da bunu da söylemek istiyorum size. Peki yıldız tozu kartlarımız ne dedi? Bu kartları seviyorum biliyorsunuz zaten. Sıklıkla kullanmaya çalışıyorum. Bilmiyorum benim kadar kullanan var mı bu kartları? Çok seviyorum teması falan. Hatta burada şeyi de var, güllüsü de var arkadaşlar. Onu da çok seviyorum. O şey, ben ona ne diyordum ona, unuttum. Işık kartı mı diyordum ben ona, neyse. Evet bakalım buradaki mesajlar nasıl? Üzgünüm. Savunmasızlık, eski hataları düzeltmek, kökünden sökmek. Evet arkadaşlar, geçmişe takılmış gibisiniz. Karmik döngüler içerisinde yuvarlanıp gidiyorsunuz. Bu da tabii bir takım aksiyonlar almanızı, yeni şeylere başlamanızı engelliyor gibi görünüyor. Empatik yıldız tohumu, enerji hükümranlığı, sizin olmayanı özümsemek. Yani farklı şeylere açık değilsiniz, yeni şeylere. Ona diyor empati yapmayı bilmelisin artık. Kendinden farklı olan şeyleri dışlamayı bırak. Empati yap, anlamaya çalış, daha açık ol, daha esnek ol diyor. Bu tabii sizin için aslında. Yani siz esnek olduğunuzda bu sizin işinize yarayacak.
Daha az üzülmüş olacaksınız. Daha az kafaya takmış olacaksınız. Yoksa hani diğer taraf yok bana esnek davranıyor, onu davranıyor, bunu, bu da zaten bir katılıktır. Eğer karşı tarafın düşüncesini düşünmekse söz konusu, bu da bir katılıktır. Siz esnek olmak istiyorsanız olun. Hani karşı taraf ne düşünür, ne yapar bilmem ne, bunları düşünmenize gerek yok. Çünkü size bir şey kazandırmıyor. Yuva hasreti, yıldızlara duyulan özlem dedi. Arkadaşlar, yani şunu söylemek istiyorum. Bu kartta bana şey gibi böyle hepimiz yıldız tohumuyuz, işte sanki ait olduğumuz yerden uzakta yaşıyoruz gibi. Aslında tabii ki de uzakta yaşamıyoruz ama kendimizi belli sınırlara hapsetmişiz. Hapsetmek durumunda bırakılmışız. Bu kadar kalabalık içerisinde, bu kadar hayat kaygısı içerisinde tabii ki de kendimizi sınırlıyoruz ve artık özümüzden uzaklaşıyoruz. Burada aslında kart bunu söylüyor. Burada birazcık daha en azından spiritüel bir uyanışla, spiritüel bir dönüşümle burada hani o özü daha çok hissetme vurgusu var. Böyle bir tavır içerisinde olabilirsiniz. Daha çok içinize dönün, daha çok evrenle iletişim halinde olun, daha çok doğayla bütünleşin. Bunlar sizin için önemli olacak arkadaşlar. Sizin için değil, hepimiz için. Bunu söyleyebilirim. Çıkmazdayım, bir yol göster dedik kartlara. Kartlar aslında bize çok güzel yol gösteriyor. Şu anda siz de biliyorsunuz zaten. Birçok mesaj verdi. Almasını bilene, her zaman dediğim gibi. Evet arkadaşlar. İkinci bölüme geçiyoruz. İkinci bölüme geçmeden önce kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Algoritmada öne çıkmamız için. Evet. Destekleriniz çok önemli arkadaşlar. Destek olanlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Maddi destekte bulunmak için de süper teşekkürler butonundan gönlünüzden koptuğu kadarıyla maddi destekte bulunabilirsiniz. Burada bir hizmet sunuyoruz biliyorsunuz ki. Tabii ki de sizin takdiriniz. Aynı zamanda kişisel açılımlar ve işte el emeği ürünlerden satın almak isterseniz de aşağıdaki açıklama kısmındaki linklerden detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Bana ulaşmak isterseniz de tabii ki de şeyle alakalı, bu konuyla alakalı dediğim gibi mail adresinden ya da Instagram üzerinden yazabilirsiniz. Orada zaten bilgileri var, göreceksiniz. Şimdi gelelim Osho dönüşüm tavsiyelerine. Evet arkadaşlar, mesajlar yine güzel. Şimdi diyor ki öfke yani bir şey kazandırmıyor öfke diyor. Bir şeyler olmuyorsa zorlamanın bir manası yok diyor aslında burada. Hani keskin sirke küpüne zarar verir diyor. Bu da bir atasözü değil, biliyorsunuz ki. Yani ne kadar keskin, ne kadar sert, ne kadar öfkeli olursan bu aslında en çok sana zarar veriyor diyor. Zaten burada da empati kur gibi dedik ki farklılıklara saygı göster. Aynı mesaj var burada. Yenileme dedi, gücün kötüye kullanımı, küçük ailenin ötesinde, zihinsiz. Ya bazı şeyleri artık düşünmeyi bırakın. Bu konuda hani müdahale edemeyeceğiniz konulara zihin çalıştırmayı bırakın. Daha zihinsiz, serbest enerjilerde olun dedi kartlar. Küçük ailenin ötesinde Derken burada aslında bu kartın anlamını ben okumuştum ve etkilenmiştim. Oradan anladığım kadarıyla size anlatayım. Arkadaşlar burada aslında kart şunu söylüyor. Ait olduğun aile, ait olduğun çevre. Bunlar tamam seni sen yapan bir takım unsurlara sahip ya da senin gözünde değere sahip insanlar. Ama burada diyor ki en önemli olan tüm bunların ötesinde sensin. Kartın mesajı bu. Bu kartın anlamını da herkes bilmez yani. <laughs> Çünkü bunları okumuyorlar. Burada isimlere göre söylüyorlar. Onu söyleyeyim. Ama ben kartların manalarını okuyorum. Okuyanlara bir şey lafım yok ama okumayan çok. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Evet, burada diyor ki yani ailenin ötesine geç. Küçük ailenin ötesine geç. Sen onlarla var değilsin. Sen kendi halinde bir varlıksın. Bunun bilincine var diyor. Evet, gücün kötüye kullanımında da yani sahip olduğun gücü kötüye kullanma. Özellikle ne konuda biliyor musunuz arkadaşlar? Kendini değersizleştirerek, kendini bir şeylere layık görmeyerek burada sahip olduğun gücü kendi yıkıcı etkine dönüştürme. Aynı zamanda zaten buna dönüştürmediğinde aynı etkiyi diğer insanlara da yansıtacaksın. Gücünü daha sağlıklı bir şekilde kullanmış olacaksın dedi. Ama şurada tabii bunu da söylüyor olabilir. Diyor ki sen çok ailenle kendini sınırlamışsın. Ailevi çerçeveden bakıyorsun bir takım olaylara. Ama öncelikle sen kendi bireyselliğinin farkına var. Boş yere endişelenmeyi bırak, zihinsiz enerjilerde ol. Gücünü kötüye kullanma. Özellikle kendini yok etmek için ya da ne bileyim başkalarını suçlamak için, artık her neyse bu konu. Başıma neler bunlar geldi, neden bunlar geldi demek yerine gücünü daha sağlıklı bir alana yatır diyor. Hani bunlara efor sarf etme. Daha sağlıklı, belki de kazanç sağlayacağın bir alana yönelt. Bakın burada mesajlar çok açık aslında. Bu şekilde yenilenmiş olacaksın. Aynı zamanda karşındakine de yenilenmiş enerjiler vereceksin. Ve öfkeden uzak durman senin için önemli olacak. Çünkü hiçbir işe yaramıyor dedi. Aa, bir tane daha kart kalmış arkadaşlar. Zeka dedi. Bakın aklını kullan. Apaçık ortada yani. Aklını kullan. Zeki, mantıklı bir şekilde hareket et. Zaten insanlar senin ne olduğunun farkına varır diyor. Ama dediğim gibi burada insanlar değil de en önemli olan sensin. Mesela zekanı, gücünü, işte değerini hep kendi bireyselliğin üzerinden değerli şey yap diyor. Yorumla. Böyle algıla diyor size arkadaşlar. Umarım çekiyordur çünkü o kadar konuştum. Değerli bilgiler ziyan olsun istemiyorum. Bazen <laughs> korkuyorum. <laughs> Evet, evet.
Oğuz Özen'den çok güzel kartlar çıktı. Bakın arkadaşlar, burada zekanızı kullanmanız da önemli yani. Akıl size boşuna verilmemiş. Bizi işte daha diğer canlılardan daha ayıran niteliğimiz zeka, değil mi? İşte bunu sağlıklı bir şekilde kullanabilmek önemli. Yalnız işte doğru yere, zekayı doğru yere. Mesela zekayı alırsın, onu şekil değiştirirsin. Kurnazlığa evirirsen sana hiçbir katkısı olmaz. Olsa bile seni bir yere kadar götürür. Sonra zaten senin foyan ortaya çıkar. Diğer insanlar der ki o kurnaz der. O kurnaz. Diğer insanları işte salak yerine koyduğunda en büyük hata yapmış olursun. Ve kurnazlık karşındakini salak yerine koymaktır. Evet, buradaki kartlar da kehanet olarak yorumlayabilirsiniz. Aynı zamanda evrenden mesajlar olarak alabilirsiniz. Arzuladığın sonucu çekmek için ruhsal becerilerini ve doğal kabiliyetlerini kullan dedi. Zaten bakın Osho dönüşüm kartımız bize zaten bunu söyledi. Ve tezahürün gücüne güvenin arkadaşlar. Arzulamak önemli. Odaklanmak, fokuslanmak. Başarıya ulaşmak için. Çıkmazdan kurtulmak için. Baş melek İsrafil, şifa meleği yanında şifa çalışmalarını destekliyor dedi. Evet arkadaşlar, burada zaten yıldız aileleri tarafından da desteklendiğinizi, yani evrensel bilinç tarafından da yapacağınız faaliyetlerde desteklendiğinizi söyleyebilirim. Enteresan bir şekilde ikiz alevinizle karşılaştığınız bir süreçte olabilirsiniz bu arada. Ya da yakın zamanda karşılaşacak olabilirsiniz. Ve bu ikiz alev yolculuğu sizde, tabii ben bunlara çok inanmazdım ama insan <laughs> bazen inanasım geliyor arkadaşlar. Yaşadığım durumlardan dolayı bilmiyorum. Çünkü ben de bir dönüşüm geçirdim. Farklılaştım. İşte bu alana geçtim gibi gibi. İnsan gerçekten boyut atlıyor. Belki de o boyut atlamasının sebebi de kişinin kendi içinde yaşadığı böyle bir süreç olabilir. Onu söyleyeyim. Kendi içinde gerek partneriyle gerekse işte kendi bireyselliğinde yaşadığı bu süreç olabilir. Onu söyleyebilirim. İkiz alev kartımız çıktı. Sorunun cevabı ruhsal temelli. Bakın çok önemli. Bakın bu kehanet zaten. Lütfen özellikle bunu kehanet olarak almanızı tavsiye ediyorum. Sorunun cevabı ruhsal temelli romantik bir ilişkiyi içeriyor. Sorunun cevabı. Sorumuz neydi? Tekrardan alalım. Dedik ki çıkmazdayız, bize bir yol göster. Demek ki çıkmazda hissetmenizin sebebi bir ikiz alev hikayesi olabilir. Vazgeçemediğiniz bir insan, vazgeçemediğiniz bir romantik ilişki, sizi değişip dönüştüren bir romantik ilişki.
Olabilir. İlla olacak demiyorum ama olabilir arkadaşlar. Evet. Dedi ki bir dönüşüm, bir devrim başlat. Yaverlerinle, seni destekleyen insanlarla, belki yanındaki bir kişiyle hayatının ateşini tekrardan yak, o meşaleyi eline al ve yürü dedi size arkadaşlar. Revolution. Start a revolution dedi. Protesto et dedi. Gerekiyorsa protesto etmekten de çekinme. Kova enerjisi. Evet, confidence. Confidence. Evet, kendine güven. Bu diyor zamanla ve pratik ederek gelişir. Güven. Bir şeylere güvenmek, kendine güvenmek, sürece güvenmek, diğer insanlara güvenmek, partnerine güvenmek. Ne diyor? Tekrardan okuyorum mesajı. Bu diyor zamanla ve praktis ederek, alıştırma yaparak, deneye yanıla gelişir diyor. En çok da bunu kendine güven olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Diyor ki burada kendi özüne dön. Zaten yıldız kartlarımızda ne dedi yıldız tozu kartlarımız? Kendi özüne dön dedi. Burada da aynı mesaj çıktı. Yani hayatın karmaşasından, hayatın bunalımından, insanların daraltmasından kaç ve kendi huzurlu alanına dön dedi. Orada kozmik bilinçle iletişimini tekrardan aktive edebilirsin. Sadece kozmik bilinçle değil, kendi bedensel auranla, enerjinle bütünleşip bedensel fonksiyonlarını daha sağlıklı bir şekilde de, bedensel ve ruhsal fonksiyonları daha sağlıklı bir şekilde de işler hale getirebilirsin kendine döndüğünde, çakraların üzerinde çalıştığında. Bir kere zaten çakraların üzerinde çalışmanın en kolay yöntemini söylüyorum arkadaşlar. Çakraları bilmek ve onları tanımak. Onlara hizmet eden unsurları bulmak. Örneğin doğal taşlar, örneğin hissiyatlar. Onları besleyen ya da onları tıkayan hissiyatlar, durumlar gibi gibi. Şimdi evet, pusula kartlarını da bugün kullanmak istedim bu açılımda. Bu açılımı çok seviyorum biliyorsunuz, bu tarz açılımlar yapıyorum. Siz de izlenmeleri arttırdınız. İşte zaten şöyle söyleyeyim. Bakın, Tarot'un biz bilgelik kısmındayız daha çok. Bilgelik, kehanet değil. Biz bu zamana kadar bu evrende, bu dünyada yaşamış insanlardan, tüm canlılardan, tüm insanların o geçmişteki o hafızasından evrene, diğer, hatta evrendeki diğer yaşayan canlıların da o bilgeliğinden yararlanıyoruz. Onu söyleyeyim.
Zamansız bir zamanda olduğunu da unutmayalım arkadaşlar bu açılımın. Ayna muhafızı dedi. Muhakeme edin. Yani bir empati kurun, muhakeme edin, bir aynaya bakın. Ben ne yapıyorum? Karşımdaki ne yapıyor? Hani bu süreç için yeterince çabalıyor muyum? Nasıl davranıyorum? Bunları hep kendinize sorgulayın. Yani birini yargılamadan önce bir kendinize bakın arkadaşlar. Mesela bana bunu bunu yapmıyorsun dediğinde sen yapıyor musun mesela? Bir de onu sor kendine. Her şey karşılıklı olarak etkileşimle gelişir ve değişir. Hatta istediğiniz kıvama gelir. Ateş muhafızı, tutkularınızı alevlendirin dedi. Evet, bu konu çok önemli. Tutkunun peşinden gitmek çok önemli. Bugün topluluklar kısmında da zaten kendi tutkularımla alakalı bir yazı yazdım. Tutkularımın peşinden gittiğim için pişman değilim dedim. Siz de tutkularınızın peşinden gidin ve pişman olmayın. Ama tutku dediğimizde bazı dar görüşlü insanlar tutkuyu seksüel bir kavram olarak algılıyor. Tutku öyle bir şey değildir. Tutku şu işe bakın. Şunları şöyle dizi dizi dizdim ya, size anlatıyorum ya, işte tutku budur. Ben buradan bakın daha gelir elde etmiyorum doğru düzgün. Onu söyleyeyim size. Hani buradan kazandığım paradan ben şey bile alamam. Onu söyleyeyim, ne alırım? Bir tane kitap alabilirim ancak. <laughs> Onu söyleyeyim. O yüzden de arkadaşlar ben hala böyle özveriyle çalışıyorsam işte bu tutkudur. Bu yaptığın işi sevmektir. Ona bağlı olmaktır. İstikrarlı olmaktır. Tutku budur. Vazgeçmemektir. Sarılmaktır tutku. Ne dedi? Tutkularınızı alevlendirin. Çıkmazdayım, bana bir yol göster. Arabulucu, haklı olma gereksiniminden vazgeçin. Dedik burada. Öfke, yenileme, gücün kötüye kullanımı. Dedik yani, bunları tekrardan anlatmak istemiyorum. Mesaj apaçık. Haklı olma gereksiniminden vazgeçin. Evet arkadaşlar, açılımı sonlandırırken iki tane de peri kartından mesaj okumak istiyorum size. İki tane geldi, o yüzden iki tane aldım. Normalde bir tane alacaktım. Dışarı çık dedi. Dışarı çıkma zamanı. Nerede olursanız olun doğanın güçlü huzurunu hissedin ve yaşam alanınızla bir olduğunuzu hissedin dedi. Evet, burada bir cümle kırılması var, düşmesi var ama olsun. Diyor ki dışarı çıkın. Nerede olursanız olun doğanın güçlü huzurunu hissedin. Buradaki şu komple mesajda zaten ne dedik? Evrenle, doğayla, hayatın karmaşasından uzaklaşıp şöyle bir bütünleşin. Şöyle bir kendi içinize, özünüze dönün dedik değil mi? İşte burada da aynı şeyi söylüyor. Ayartma. Belki de sizi suçlu hissettiren sağlıksız bir alışkanlığı inkar mı ediyorsunuz? Bu peri baştan çıkarmanın üstesinden gelme gücünüze sahip olduğunu söylüyor. Arkadaşlar hani ayartılıyorum, baştan çıkıyorum diyorsanız bir kere bunu inkar etmeyin ve teslim olmayın.
Yani bunu kabul edin ama teslim olmayın. Teslim olursanız sizi kölesi haline dönüştürür. Demek ki neymiş? Kabul edin. Baştan çıktığım noktalar var. Bir takım şeyler var. Sigara gibi mesela, alkol gibi ya da illa kötü örnek vermek istemiyorum. Mesela mantı gibi. Hani mantıyı görünce baştan çıkıyorum örneğin. İşte ne bileyim, şunu görünce çok etkileniyorum. Hayır diyemiyorum. Ona hayır diyemiyorum gibi durumlarınız varsa bunu kabul edin, inkar etmeyin ama teslim olmayın. Bir köle gibi teslim olmayın. Kendi bireyselliğinizi, kendi özgür iradenizi bilin ve bu doğrultuda hareket edin. Evet arkadaşlar, son olarak da bir tane hayvan kartı seçmiştik. Hayvan ruhu kartı. Çok güzel mesajlar var bu kartta. Şu. Oradan mesajımızı okumak istiyorum. Evet arkadaşlar, bunlar kaz galiba. Kaz. Diyor ki içsel bilgelik. Sen diyor cesur bir seyahatçisin. Cesur bir yolcusun diyor. Senin ruhun yolu bilir. Kendine güvenli ol ve destinasyonunu, yolunu, yörüngeni belirle. Yani kendine güven, yolun belli diyor aslında burada. Diyor ki sadık arkadaşlar her zaman senin yanında. Sadık arkadaşların her zaman senin yanında. Endişe etme, canını sıkma. Sen kutsanmış olansın. Uçmana izin ver dedi. Demek ki arkadaşlar kanatlarınız varmış ruhunuzda. Evet arkadaşlar, açılım bu kadardı. Beni desteklerseniz çok sevinirim. Nasıl destekleyeceğini söylemiştim. Bu tarz açılımlar devam edecek arkadaşlar. Beraber büyüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.